Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir model, hem kolay hem gösterişli çok güzel bir model yapacağım. Yeleklerde kullanabileceğiniz, şallarda, etol şalda kullanabileceğiniz şahane bir model göstereceğim inşallah. İpim Alize Angora Gold simli ip. Şöyle göstereyim. Bakın parlıyor simli. Tığım 11 numara. Çok küçük yazıldığı için pek görünmüyor ekranda. Onun için ben söyleyeyim 11 numara. Ve modelimize geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil butonunu aktifleştirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Değerli yorumlarınızı da eksik etmeyin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ve beğenmeyi de unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve şöyle abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şöyle herhangi bir sayımız yok. Sadece model çıkaracağız. Onun için bir miktar zincir çekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkılaştırma düğüm zincirimi attım. Şöyle ve şöyle zincirler çekeceğim. Herhangi bir sayım yok. Fazla yaparsınız, ölçünüzden fazla yapın. Fazla kalanı zaten sonra kesebiliyoruz. Ben de öyle yapacağım. Çünkü herhangi bir sayım yok. Benim için bu kadar yeterli. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane, 2 kere ipimi doluyorum. 3 tane zincir çektim. 4 tane pardon. Hemen bakın şu tuttuğum yere 1, 2, 3'lü trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi 2 kere doladım. Üçlü trabzan yaptım. Tekrar ipimi doladım. Bunu yazlık iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Zincirimizi de trabzandan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir tane daha yapıyoruz.
6. 6 tane trabzanımız oldu. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi iki kere doluyorum. Bakın hanımlar, 1 2 2 kere doladım. Bakın 1 2 3 dördüncüye bakın. 1 2 3 atlıyorum dördüncü zincirimize. Yine üçlü trabzan yaptım. İpimi iki kere doluyorum. Hemen yanına yandaki zincire batıp trabzan yapıyorum. Aynı şekilde yine 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 5 ve 6. İpim az kaldığı için artık takılabiliyor. İçinden çektiğim için, bir de tiftikli olduğu için bazen olabiliyor. 1 2 3 4 5 ve 6. 1 2 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim. 1 2 doladım. 1 2 1 2 3 ve dördüncü. 3 tane atlıyorum dördüncüye. Üçlü trabzan yapıyoruz. 2 kere doladım. Yandaki zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. 2 kere doladım. Yandaki trabzana batıp ikili trabzan yapıyoruz. Yine 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3. 1 2 ipimi doladım. 2 kere 1 2 3 atlıyorum dördüncü zincirime. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Bu sıramız bu şekil arkadaşlar.
1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane trabzanımızı yaptık. Bu şekil. Benim için model olduğu için bu kadar benim için yeterli. Şimdi zincir çek, kenar zincirimizi çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kenarına 8 tane zincir çekiyorum. Çevirdim. İpimi iki kere doladım. Bakın iki kere doladım. Şu zincirin içine 1 2 3. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere zincirin içine atıyorum, batıyorum. 1 2 3, üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Hepsi trabzanlarımız ikili ikili. Şimdi 1 2 3, 3 tane zincir çektim. Tekrar iki kere doladım aynı yere. Bakın aynı yere tekrar üçlü trabzan. Yine iki kere ipimi doladım. Aynı yere yine trabzan. Yine iki kere doladım. Bakın bu şekil. Bunu yaptım. Zincir çekmiyorum. Bir, iki kere doluyorum. Hemen diğer kutuya geçiyorum. Bakın bu şekil hanımlar. Yine iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle yapalım da daha netleşsin. Aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Üçlü trabzan. Yine 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Burada zincir çekmiyorum. 1 2 kere doluyorum. Diğer kutunun içine. Yine üçlü trabzan yapıyorum. İki kere doladım. Aynı yere tekrar. Yine iki kere doladım. Aynı yere batıp yine üçlü trabzan. 1 2 3 zincir çektim. İki kere doladım. Bakın aynı yere yine 2 üçlü trabzan.
Bakın 3 tane trabzanımı yapıyorum. Üçlü, 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane yine üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. 2 kere ipimi doladım. Şu zincire batıp şöyle kenarımızı yapıyoruz. Bu şekil. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim. Tekrar iki kere ip doluyorum. Bakın şunun içine yine yuvamın içine attım. Üçlü trabzan. Yine iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıp üçlü trabzan. İki kere doluyorum. Aynı yere batıp üçlü trabzan. İki kere doluyorum. Aynı yere batıp üçlü trabzan. Bakın 1 2 3 4 5 6 tane trabzanımız oldu. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi iki kere doluyorum. Yine şu V'mizin içine, süt taşımızın içine, ne demek istiyorsanız diyebilirsiniz. İçine sabitliyoruz. Yine aynı şekilde üçlü trabzan, 6 tane üçlü trabzan şuranın içine de yapacağım. Modelimiz çok güzel, hem kolay hem gösterişli. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 zincir çekiyorum. İki kere ipimi doladım. Bakın şuraya yuvamın içine yine 1 2 3 üçlü trabzan. Aynı yere tekrar batıyoruz.
1 2 3 4 5 6 1 2 3 zincir çekiyorum. Şu yuvamın içine bakın. Şöyle altta bakın 1 2 3 4 tane yapmıştık. Şimdi burada 3 tane, burada atacağız, yapacağız 4 tane. Eksilme olmasın. Şu kenar zincirimizin içine yapıyoruz trabzanlarımızı. 5 İstersek hanımlar şunu şöyle son 6. trabzanımızı şöyle bakın zincirimizin içine tığımızı batırıp buraya sabitleyebiliyoruz. Bakın bu şekil. Şimdi yine 1 2 3 4 5 6 7 8 kenarlarında 8 zincir çekiyoruz. 8 tane zincir çektim. 1 2 kere doladım aynı yere. Bakın şu yuvamın içine battım. 1 aynı yere yine 2 aynı yere 3 1 2 3 zincir çekiyorum arada yine. 2 kere doladım. Bakın aynı yere tekrar batıp 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 kere doluyorum. Zincir çekmeden 2 kere doluyorum şu yuvamın içine. Yine aynı şekilde 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Yine 2 kere ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar. Tekrar zincir çekmeden 2 kere ipimi doluyorum. Şu yuvamın içine yine aynı 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
1 2 3 zincir çektim. Yine iki kere doladım. Aynı yuvanın içine yine trabzanlar. 3 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3 zincir çekiyorum. 2 kere doluyorum. Şunu bakın, alttakiler 1 2 3 taneydi ya. Üstteki 1 2 3 oldu. Bunları artırmıyoruz arkadaşlar. Bunlara sayımıza dikkat edelim. Artmasın. Ve şöyle zincirimize iki kere ipimi doladım. Şöyle kenarımı yapıyorum. Bunu fazla geriye götürmüşüm. Bunu artık kendimiz ayarlıyoruz. Şunu da 4 tane zincirimizi 4 tane yapsak daha iyi olacak gibi. Bu şekil. Bakın modelimiz bu şekil. Çok güzel, çok tatlı bir model. Yani şimdi burada mesela bunu burada yaptık. Bir tane kutu yaptık, 6 taneli. Şimdi burada yapacağız. Burada yapmayalım. Yani modelimiz bir bu taraftan bir bu taraftan dengeyi sağlayalım arkadaşlar. Şöyle ben onu da bir göstereyim. 1 2 3 4. 4 tane zincir şimdi çekiyorum. Çektim. 1 2 3. Pardon, 1 2. Ve şimdi burada üçlü trabzan yine yapıyorum. 6 tane üçlü trabzanı diğer sıramızda burada bunun yanında yapmıştık bu tarafta. Şimdi burada yapacağız. Buraya şöyle şuraya trabzan yaptığımız gibi trabzanla çıkacağız. Zincirimizle beraber 6 olacak. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 zincir çektik. Yine içine girdik. Yuvamızın ipim takıldı biraz. Bakın şunun içine atıyorum.
Arkadaşlar beni isterseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube. Pinterest'ten de Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismimledir. Oradan da takip edebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Altını 4 tane kutuyla kurmuştuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 kere doladım. Bakın yine şunun içine yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 2 kere ipimi doluyorum. Bu sefer buraya. Bakın bu şekil. Modelimizde herhangi bir eksilme, yamulma hiçbir şey olmuyor. Bakın. Bu şekilde şu kutularımıza dikkat edeceğiz. Altta 4 tane yaptık ya. 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Bir seferinde burada bu tarafta yapalım. Bir seferinde bu tarafta yapalım. Sırıtmasın. Modelimiz dengeli olsun. Şunlar da zaten bakın 3 tane olduğu için 1, 2, 3. 1, 2, 3. Her seferinde 3 tane oluyor. Bakın çok tatlı, çok güzel bir model. Ben bunu daha önce çalıştım. Lif ipiyle büyük parçada, onu da göstermek istiyorum. Ama bakın yelek ipiyle ne kadar güzel oluyor, ne kadar tatlı. Şöyle ben bunu bu şekil lif ipiyle de çalıştım. Şöyle tersini düzünü zaten pek farkı yok. Çok güzel, çok kolay, kolay bir model. Evet sevgili hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.